Hepinize arkadaşlar. Bakayım.
O zaman
Bugün de Slither oynayacağız.
al işte.
Abi küçükken koskocaman şeyi yeme şov ya.
Hileli mi?
Hüseyincan.
Büyük çıktın ya.
Abicim. Hayır, küçük şeydim.
Oyun komple 2014.
Ah, adam geldi bana çarptı. Birinci kankeri kafan nerede ya? Artık git. Abi ne balsızım. Uy. Birinciye giderken ikinciyi dövdüm ama.
O Ender çıktı. Bütün normallere attım, Ender çıktı.
Ama ben tüm normalleri attım çıktı.
Ciddi.
Gözünün önünde Emre. Emre Belözoğlu çıktı.
Ben de attım Ender.
Komik komik Emre Belözoğlu çıktı.
Ne çıktı? Bak böyle attım az önce.
Ben her gün yapıyorum onu.
Emre Belözoğlu. Pok gibi oynuyor amına koyayım.
Ender çıktı.
Fenerbahçeli olmuş.
Evet. Hemen Beşiktaş'ı biraz işte o sıkıntılı. Çarptım bile abi. Oyun bukla kaldı ve saymadı. Abi ama değdi ya.
Öyle olsun. Yazık oldu.
Yer var mı?
Oğlum Coco Libero muydu lan?
Evet öyle.
Coco ne ara libero?
14 tane. 2014 tane.
Şuna bak ya.
Evet. Bak Coca-Cola'da Ender kime çıkmam için bir puan var.
107 ofans mı?
Messi mi lan o?
Ofans mı? Evet, 107 ofans yapıyor. Daha kaç? Kaç level 107 Şöyle çalmalar bir bok yapmadı.
Uy, yenildi mi oğlum?
Yes be.
Gelin gelin benim.
AFK diyeceğim abi.
Abicim oyunda 80 kişiden fazla kişi var ya.
Ay bugün sıfırlamaları gerekiyordu Coca-Cola'yı.
Sen gel bakayım buraya. Sağ ol abi. Allah ne verdiyse abi.
Salladım.
Kuyruğuma değil.
2014 çıktı. Burada Agario oynanır mı ya?
Kartal da çıktı al işte.
Herkes sıçıyor, ben de sıçmıklarını yiyorum. Kaçım şu anda 700.
Allah Allah.
Abi.
Ha? Çocuk oyunda değil.
Oğlum at lan git at bari otomatik defans açmış. Git at.
No,
Otomatik ya.
Otomatik defans açmış adam.
Ne alayım? İçecek ne alayım? Fark etmez. Ya fark etmez demezsin, bir şey söyle.
Açsaydı hemen atlardı.
Ben şimdi alırım vermezsin. Aa.
Hani?
Ne alayım?
Bir şişe suyu alayım mı?
Bak oynuyor.
Dislike.
Önce gidelim.
ZBB yapmışım. Birincisinin adı yok ama.
Bak yapıyor. Ben de yapacağım.
Fena trollendin dostum seni. Hacım oyun boklu kaldı. Ha yapma yapma. Amacım oraya hazır hızlı gitmek. Ben o kadar da koskocaman olmayı sevmiyorum ya.
Defansları çok iyi adam.
Yanına verdiği
Çocuk AFK ne demek onu bilmiyorum.
Abi birinci bana
AFK ne
2, 4, 5,
çarpıyor adam
onu
6
sayma çok
biliyorum.
tane.
gıcık.
95 tane.
Ne yazıyor? AFK mı?
Hı?
Hayvan gibi.
Sonunda G yazdım.
Benim de Barzakli'm var. Barzakli değil. Barzakli.
Bana yem vermeyin. Kaçım lan da 11. Daha 11 yaşındayım bak, çok ballısın. Ben basıyorum. Bas lan. Doğru da şey yemedik değil mi yemek?
Yani adamlar merkez
Ye, ye şunları ye.
Oralarda yine yapalım.
Çok iyi.
Abi adamlar da böyle basarak gidiyor ya.
Böyle merkez
Ha, insan gibi şeyler.
Bardak
Hadi be.
Gelişim orta saha paketi.
Adam 90 soktum ha.
He.
Adam
Ya uzman gerizekalı. Son 4.
Öyle.
Başkan.
Ölmeye gidiyoruz.
Bardak getir ya.
Hüseyin'den
Ben ne basıyorum?
2, 1.
Dön lan şimdi al bakalım bunları.
Çat.
Sıçacaksın sıçacaksın.
Çat. Çat.
Şarap içiyor adamlar mesajı.
Sen ne basıyorsun oğlum? Amaç sessiz mısın nesin?
Hüseyin'e çaktım adamı. Çat.
Tabii bu internete gidebilirse.
Hüseyin ben Süper Lig'de 55.ymişim ben.
Hadi. Yiyemedim bir şunu.
Ne? Süper Lig'de 55.ymişim.
Aa. Geldik.
55. Mi oldu?
Evet. Hatta ilk 30'a girebilirim bile. Gireyim mi? Şu anda puanım 51 binlerce bir şey. 51.185 mi öyle bir şey.
E sen de ligde misin sen?
Hayır şey. Süper Lig'de 55.yim. Sen?
Gelişim forvet paketi geldi.
Yusuf sen kaçıncısın Süper Lig'de?
Bilmiyorum bayağı şey. Abi.
1500'ler.
Oha.
Sen daha lan dün şeydin.
Buyurun. Bardak al gel.
O ben Süper Lig 3'e inmişim.
Oha.
Oynamaya oynamaya. Başkaları geçmiş beni. Daha 1'deydim, daha dün 1'deydim.
Ne var lan? Abi gel araya.
Boş ver ya, iyi Süper Lig.
Abi ben alayım şunu.
Benim efsanem yok ki, herkes efsaneyle.
Berabere istiyorum ben. Tüm maçı berabere götüreceğim ve Ender Lig'e çıkacağım.
Adamların efsaneyle geliyorlar 10-15 tane.
Çok kolay abi.
Gel gel abicim gel.
Evet abi çok rahat abi, adamın takımının 4 var o kadar.
Lan ne kaçıyorsun gel.
Bir efsanesi olması bana yetiyor zaten.
Sokmayacağız gel.
Takımı 4 ama oynamayı bilmiyor.
Yiyeceğiz abicim yani yasak bir şey değil.
Al işte bal kıtla gidiyor.
Kendini ne sanıyorsun?
Bir takım Pro 5 yapayım neden?
Al işte Osman.
Vay lan.
Bir de efsane mi olsun? Saat kaçta geliyor bu?
Ben amaçsız.
Süper.
Ya bir zaman işte, bir zaman.
Ya hayır abi.
Hayır.
Belli değil. Yazıyor ki orada Facebook sayfamızı takip edin yazıyor. Daha ne zaman geleceği belli değil.
Kuyruğuna şunun değersen var ya.
Bugün yarın falan.
İşte belli olmaz.
Akşamleyin geliyormuş.
Belki de yarından sonra nereden bilir?
Sana kolera.
Bence bir maç yapana verirler.
Efsane abi. Hayır abi ya bileyim ya.
Öyle demiyorum. Birkaç maç yapana verirler işte.
Portakula.
Atamadı Zidane.
Abicim amaçsız mısın nesin?
Adam ya söyler misin yazıyor işte ya.
Amaçsız. Abi sıçtık. Şu anda karşımdaki kişi ikinci. Ve amacım da onu yemek.
Ya adam önüme geçmiş 90 koymuş.
Katliam oluşturamayacağız.
Ya ağlayın da ölüyor ya.
Ya
Bir tane kaldı.
Oraya var ya değersin sen orada sen.
Bundan da uzman var. Vallahi döverim seni. Psikoloji.
Ya adam Erik'ten gömüyor.
Daha 167'deyim lan. Şimdi 168 oldu. O var ya kuyruk hele bir bana değil.
Al işte uçtu.
yenmem gerekiyor yenmem.
Video mu çekiyor şimdi?
Ha?
Video mu çekiyor?
Bir üçüm var oğlum.
Nasıl bir video? Çok iyi.
Hadi Ronaldo.
Kaçma gel gel.
Videonun adı
Kaçma gel.
Allah.
Doğruyorsun. Herkes de benden kaçıyor bugün bir.
Osman ver bundan da Allah belanı versin.
What the?
Sırf böyle takıyorum.
Goleyin Allah belasını versin.
The cake koyalım bari. Penşir.
Adam bu ne ya?
Hadi be.
Şüş. Param.
Poh gibi.
Ok gibi.
Poh poh.
Ok gibi bir şey gelmiş.
Poh gibi. Aa.
Sevmiyorum böyle.
Ben hiç sevmiyorum.
Al işte ya.
Bazıları var bak bu oyunda. Birinciyi öldürüyorlar ama yemiyorlar.
Neymar Messi var ya. Hep milli takım.
Milli takım mı?
Hep 14.
Ve adam
Messi. Anasını.
İşte dalmışım.
çarpı
Bir dakika.
Uy.
Oğlum daha ilk yarı bitmeden 5-4 lan.
Oğlum hanım da orada kesiyor lan.
Abi bu ne?
Çıktı be. Abi tam istediğim oluyor.
Neyse
Hüseyin'den daha 34. dakika 5.
700. Sen 700 falan. Abi o 700'e gitmez yemin ediyorum.
Benzema bir vurdu.
Bu da ye.
Geliştirelim bakalım.
Helal kaleci. Bir gol atayım bari rahatlayayım.
Hadi be.
8 geçiyor.
Evet arkadaşlar.
Adam bir de 41.
Kardeş bir daha yemeyeceğim lan.
seviye, yazıklar olsun be.
Versek amına koyayım 5 bire gireceğim lan.
Hadi be.